Türkiye Engelli Tekerlekli Basketbol Takımı'nın seçmeleri yapılan beş günlük Yalova kampının ardından belirlenecek. Yalova'nın Termal ilçesinde faaliyetini sürdüren GrandTermal Otel'in spor salonunda gerçekleşen seçmelere otuz sekiz sporcu katılırken on iki oyuncunun kadroya alındığı kamp süreci oldukça çekişmeli geçti. Türkiye Bedensel Engelliler Federasyonu Basketbol Sorumlusu ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi Bedensel Engelliler Ampute Kulüp Başkanı CemilYıldırım, manşet nokta com nokta tr haber portalı mikrofonlarına konuştu.
Pazar akşamı milli takım seçmeleri için Bosna Hersek'te yapılacak yedi yirmi dokuz Ekim'de Avrupa Şampiyonamız var tekerlekli basketbolda. Pazar akşamı burada kampa girdik. Milli takıma gidecek olan oyuncularımızı burada değerlendiriyoruz. Onların arasından seçecek olduğumuz ilk on iki ile Avrupa'dan inşallah Türk ülkemize kupa getireceğiz. Şu anda altı kişilik bir teknik ekibimiz var burada. İki federasyon yetkilisi benimle beraber. Bununla beraber e, milli takım hocamız, iki milli takım hocamızın yardımcısı bulunuyor. Teknikerlerimiz, mekanik uzmanımız, aynı zamanda fizyoterapistlerimizle beraber takımımızın yanındayız. İki etaplı olarak biz bu kampı değerlendirdik. Birinci etapta yirmi sporcumuz katıldı. İkinci etapta on sekiz sporcumuz katıldı. Toplamda otuz sekiz sporcu üzerinde çalışma yapıyoruz ama tabii bununla beraber biz bu konuda çok şanslı bir ülkeyiz. Bir o kadar da dışarıdan milli takımı hak eden sporcularımız var.
Bugün kampın son günü ama Yalova'da GrandTermal Otel'de bir kamp daha planlıyoruz diyen Yıldırım sözlerine devam etti.
Ağustos sonunda yine bu tesislerde biz dörtlü turnuva şeklinde bir kamp düzenlemeyi planlıyoruz. Onunla beraber yaklaşık Avrupa Şampiyonası'na gitmeden önce üç kamp daha yapmayı planlıyoruz. İnşallah bu gençlerimiz oradan kupayı alıp gelecekler. Şu anda Türkiye Bedensel Engelliler Federasyonu tamamen Alparslan Erkoç Başkanımız, aynı zamanda kendisi de Yalovalı'dır. E, Alparslan Başkanımızın vermiş olduğu büyük bir mücadele var bu konuda. Basketbol Federasyonu'ndan bize yeni geçti e, tekerlekli basket. Onunla ilgili e, sponsorluk çalışmaları, bu konudaki destekler konusunda başkanımız gece gündüz demeden şu anda çalışmalar yapmakta. İnşallah e, iyi şeyler olacak diye düşünüyoruz. Öncelikle eğitilmiş çok iyi hocalarımız var. Hocalarımız da bıkmadan, usanmadan ve gönüllü olarak bu işi yapıyorlar. Yani yürüyen futbol gibi işte veya basketbol gibi büyük paraların döndüğü bir kurum değil burası. Gönüllülüğe dayanıyor. Esas burada engellileri topluma kazandırmak, hayata kazandırmak. Dediğim gibi otuz sekiz tane milli takıma aday sporcu var burada. İnanın bir otuz sekiz tane de şu anda getiremediğimiz var. Ama bunların hepsi dediğim gibi biraz sonra antrenmanda da göreceksiniz. O formayı, o ay yıldızı hak eden çocuklar.
Yalova'da kamp yapmanın bir ayrıcalık olduğunu söyleyen Yıldırım,
Vali yardımcımız siz gelmeden önce aradılar bizi, Osman Sarı Beyefendi. Kendilerine ilgi alakalarından dolayı teşekkür ediyorum. Biz Yalova'da şöyle bir avantajımız var, ev sahibiyiz. Federasyon Başkanımız Alparslan Erkoç Yalovalı. Yalova halkının da engellilere bakış açısı çok iyi. Tesis olarak da sağ olsun tesis müdürüne, tesis sorumlularına çok teşekkür ediyoruz. Bizimle hakikaten çok iyi ilgilendiler. Ee, sizlere teşekkür ediyoruz. Kamplar bizi yalnız bırakmadınız. Bu engellilerin yapmış olduğu bu organizasyonlar ancak sizlerle insanlara duyuruluyor. Yani bizim pazar payımız çok yüksek değil. Bir başarı var ama bu başarıyı görmemezlikten mi geliniyor yoksa duyuramıyor muyuz? İşte bu konuda da basınımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Onlar geliyorlar, bizlere haber yapıyorlar. Çocuklar onuru oluyor çünkü engelli insanlar bunlar. Çok küçük şeylerle mutlu olabiliyorlar. Özellikle Manşet grubuna çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Engelli Tekerlekli Basketbol Takımı A Milli Takım Antrenörü CanAksu ise manset nokta com nokta tr mikrofonlarına konuştu.
iki bin on yedide A Milli Takım antrenörü olarak Avrupa şampiyonu olmuştuk. Bu sene de tekrar bize görev verdiler. Aynı zamanda Fenerbahçe'de antrenörlük yapmaktayım. yirmi Temmuz'da Yalova'mıza geldik. Burada kampımıza başladık. Tabii ki amacımız şampiyon olmak. iki bin on yedideki başarımızı tekrarlamak. Gerçekten bizim için çok zor. Çünkü gerçekten çok iyi kaliteli oyuncular var. Hepsi birbirinden iyiler. Hepsi birbirinden kaliteli oyuncular. Tabii bizim amacımız en iyi on ikiyi bulmak, en doğru on ikiyi bulmak. on ikiyi doğruyu bulup şampiyona o şekilde katılmak hedefimiz. Şu andaki hedefimiz bizim ilk beşe girmek. Çünkü Dünya Şampiyonası'na katılmak için ilk beşe girip öyle kota alman gerekiyor. Tabii ki bizim hedefimiz şu anda şampiyonluk. Biliyorsunuz bundan önceki dönemde bir olimpiyatta katılamadık. Ee, bizim Dünya Şampiyonası'nda bir üçüncülüğümüz var. Olimpiyatlarda dördüncülüğümüz var ama hiç şampiyonluğumuz yok. Bizim hedefimiz hem Avrupa'da hem dünyada hem olimpiyatlarda, e, sesimizi bütün dünyaya duyurup bayrağımızı dalgalandırmak istiyoruz. Bunun için de çalışmalarımızı yapıp inşallah iyi bir derece almayı düşünüyoruz. Basın bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Eskiden T R T, T R T'de bizim maçlarımız yayınlanıyordu yani maçlarımız ama bu sene de yayınlandı ama çok az yayınlandılar. E, tabii basın bizim için çok önemli. Gerçekten, e, onların sayesinde biz kendimiz sesimizi duyuruyoruz. Futbolun öne geçme şansın yok. Yani koşan basketbol da aynı şekilde. Futbolun haricindeki bütün branşlarda maalesef çok sıkıntı var. Hem seyirci bazında sıkıntı var hem medya açısından problem var. E, basının bizim yanımızda olmasını isteriz. Gerçekten seyircilerin de aynı şekilde.
Yapılan açıklamaların ardından iki takım halinde antrenman maçıyla Avrupa Şampiyonası'na hazırlanan Türkiye A Milli Engelli Tekerlekli Basketbol Takımı oyuncuları karşılaşma sonrası diyerek meydan okudular.